Evet, dosyalayalım bari.
Bugün Nazik Kuzey var karşımızda, belli oldu. Dün sinemada hoşça kal demeden kaçan adam değilsin çok şükür.
Dün için kusura bakma Zeynep.
Sen benim ayarımı bozdun biliyor musun? Vallahi. Yani sana nasıl davranacağımı bilemiyorum.
Haklısın.
Ben insanlarla hep aynı çizgide giden ilişkiler kurarım. Ama sen bir öylesin bir böyle. Yani cidden şaşırtıyorsun beni.
Haklısın.
Seni arıyorum, niye açmıyorsun telefonunu? Merak ettim, ne yapıyorsun diyeceğim. Belki başka bir şey diyeceğim. İmdat diyeceğim belki. Belki de senden hoşlanıyorum diyeceğim.
Sen de benim ayarımı bozdun şimdi.
Hak ettin ama.
Zeynep. Keşke benim dünyamda senin kadar net, senin kadar pürüzsüz olabilseydi. Ama öyle değil. Çamurdan dibim görünmüyor benim. Benden gerçekten uzak durmak lazım.
Senden hoşlanmıyorum demek.
Yo yo yok. Hayır. Mecburiyetlerim var demek. Seni üzerim demek.